O ne kız?
Babama yemek götüreceğim. Masraf olmasın diye getiriver dedi.
Dur kız ben de geleyim. Ustabaşı karısı olarak salınırım biraz. Vallahi yıllardır nayloncu karısı diye başım öne eğik dolaşıyordum.
<laughs> Bir şey ya.
Ömer bitmedi mi daha çayınız?
Birer bardak daha içelim dedik. Güzel olmuş. Sen de içer misin Salim Usta?
Yok sağ olun, ben işimin başına geçeyim. Hak etmek lazım aldığımız parayı, değil mi?
Öyle canım, öyle öyle.
Salim amca. Salim amca bak bu kadar yumuşak olma. Biraz otoriter ol. Seni ezip geçmemek için karışmıyorum ama... Ya bil diye.
Tamam Ali. Ömer, hadi ya. Yarım saattir lak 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 lak. Geçin işinizin başına.
Oldu mu o kadar ya? Tamam Salim Usta, kızma. Hadi.
Çetin, sen yarın çıkmıyor muydun?
Ya, sıkıldım ya.
Olur mu canım öyle şey? Hemen çıkıp yukarı dinleniyorsun.
Çıkacak.
Çıkacağım.
Önce bir Hacer ablayla konuşalım da.
Ne konuşacaksın Hacer'le?
Ya özel bir bakım gerekiyormuş da. Yani böyle az tuzlu falan yemem gerekiyormuş. Öyle bir diyet varmış. Doktor öyle söyledi. Onu konuşacağız.
Hacer abla.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ olun. Çetin Bey nasıl? Mine iyileşecek dedi ama.
İyi iyi. Çetin iyi.
Oh çok şükür, büyük geçmiş olsun.
Sağ olun. Ya şu Ayşe'yi kaçıranlardan bir haber var mı?
Polis robot resim çizdirdi. Meymenetsiz bir adam çıktı ortaya.
Tanıdığınız biri mi?
Yok değil vallahi.
Ya biz de bir bakalım şu resme. Sonuç olarak Selen'le de ilgili bir olay değil mi? Ofis ne tarafta?
Buyurun.
Hastaneye gelemedim ama perişan oldum burada. Sen benim ellerimde büyüdün. Çetin'im benim. Sen de benim bir oğlumsun.
Hacer abla. Senin oğlun Bülent.
Ne olmuş Bülent'e? Ay yine mi birinin bir şeyini çaldı? Ay bu çocuk niye böyle oldu? Ay utanmaz, arlanmaz. Yine kimin neyini çaldı?
Bu sefer çok daha kötü bir şey yaptı.
Merhaba, iyi çalışmalar.
Merhaba.
Çetin iyileşene kadar işlere ben bakacağım. İşçiler işbaşı yaptı mı?
Evet.
Malları teslim aldık mı? Şu sipariş dosyaları nerede?
Ben ilgileniyorum zaten onlarla.
Olsun, ben yine de bir göreyim. Ha bir de yani Çetin geldiğinde zaten kendisi bir açılış yapacaktır da... biz yine de bir tepsi baklava alalım, işçilere dağıtılsın.
Beni öldürmeye çalıştı.
Bir kulübeye kilitledi, sonra da orayı ateşe verdi.
Allah. Ne diyorsun kızım? Ay. Ay.
Çetin bir su versene.
Al su iç, su iç.
Ay yok. Yok, Bülent değildir o. Siz yanlış anlamışsınızdır. Ay benim oğlum öyle fena bir çocuk değildir.
Tamam. Değildir belki. Ama bizim Bülent'e ulaşmamız lazım. Nerede o?
Yurt dışına gidecekti.
Ne zaman?
Ay, haftaya.
Çetin acele etmemiz lazım.
Oğlum nerede oturuyor Hacer abla?
Eyüp'te. Nilüfer Sokak mıydı neydi? Sokağın başındaki ev. Ay Bülent.
Sakin ol Hacer abla.
Bülent. Oğlum.
Hadi Çetin.
Ay, ay Bülent. Bülent. Ay.
Çetin, çıkıyor musunuz?
Evet.
Aa, kaç para teklif ettin Bülent'e? Bülent kim?
Hiç kimse tanımazsın. Kızım daha ne döndüğünü bile bilmiyoruz. Ne yapıyorsun ya?
Ondan başka kim yapacak? Ne oluyor? Yine neyin peşindesin sen? Eğer bu işin içinden de senin parmağın çıkarsa var ya, bittin sen, bittin.
Tamam, tamam, tamam. Ya, yani kusura bakma bugün böyle heyler üstünde yine. Hoşça kal.
Hadi canım kırmızı et yapalım bugün ama ızgara da olsun. Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Selen'le Çetin kötü bir şey mi yaptı yoksa?
Sormayın hala. Ne olur bir şey sormayın.
Salim. Nasıl gidiyor kocacığım?
Oo, hoş geldiniz Pervin.
Hoş bulduk. İşçiler uğraştırıyor mu seni?
Yok canım, canla başla çalışıyorlar işte.
Ya görüyoruz. Kız Sabahat abla, dilin değil elin çalışsın.
Pervin abla yapma ya.
Ne var kız? Babanın yüzünü yumuşak bulmuşlar, lak lak ediyorlar.
Babacığım yemeğin.
Koy kızım şuraya, şimdi herkes bakarken yiyemem.
Bol bol koydum babam, herkes alsın bir çatal.
Oha! Koca atölyeyi biz mi doyuracağız? Patron getirsin. Ercan, o ne lan?
Baklava patron aldırdı.
Vay, patrona bak, çakal. Daha çok çalışsınlar diye enerji depoluyor.
Arkadaşlar hayırlı olsun. Ben bugün vekaleten buradayım. Eminim Çetin geldiğinde daha güzel bir açılış ve kutlama yapacaktır. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kız duymuş mudur?
Bu niye gelmiş?
Patronluk taslıyor işte. Zaten bu böyle gelmeye devam ederse çeker giderim ben de.
Ali saçmalama. İşini bırakmana gerek yok. Ben konuşurum şimdi onunla.
Ali, nereye gidiyor bu? Bak görüyor musun? Gözümüzün önünde başka adamların yanına gidiyor.
Taylan, senden bir şey rica edeceğim. Lütfen bizi rahat bırak.
Ne demek istiyorsun Mine? Ne yaptım ben?
Buraya geliyorsun yetmez mi? Beni ve Ali'yi huzursuz etmeye hakkın var mı senin?
Siz gerçekten birliktesiniz.
Bu seni hiç ilgilendirmez. Ben sana karınla neden birlikte olduğunu soruyor muyum?
Mine. Hale hamile.
Elbette. Çok normal değil mi bu? Birlikte oldunuz. Hale Hanım yatak hikayelerinizi bana gelip zevkle anlattı Taylan.
Hale adına özür dilerim.
Dileme. Sen sadece bizi rahat bırak.
Mine bu adam sana vurdu. Sırf bana inat olsun diye hayatını karartma.
İnat mı? Hiç de inat değil. Ali beni seviyor. Ben de onu seviyorum. Biz evleneceğiz. Tabii hala benimle evlenmek istiyorsan.
Salim amca, eğer müsaade edersen biz evlenmeye karar verdik.
Ay ne güzel.
Hayırlı olsun.
Oo ustam hayırlı olsun. Sen şimdi torun da istersin.
Aferin sana Ali. En güzel kızı kaptın lan.
Nikah ne zaman kısmetse.
Hayırlı olsun ustam.
Tebrik ederim. Kutluyoruz. Biz de bekliyoruz.